Merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz tekrardan Tarot Alize'ye. Nasılsınız, iyi misiniz? Günleriniz nasıl geçiyor? Umarım iyisinizdir. Evet, açılım konumuz aklınızdaki kişi sizi unuttu mu? Şu an sizinle ilgili ne hissediyor? Okudunuz zaten. Hemen açılıma geçmeden önce <clears throat> inşallah bu kısımları izliyorsunuzdur. Instagram hesabı açtım biliyorsunuz. Daha önceki videolarda duyurdum. Linkini açıklamalar bölümüne bırakıyorum. Takip ederseniz çok mutlu olurum. Alize.begonviltarot. Destekleriniz için şimdiden teşekkürler. Yine buradan abone değilseniz abone olabilirsiniz, beğenebilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Evet. Hadi bakalım başlayalım. Biraz yorgunluklarınız mı var? Sizin mi var? Karşı taraf mı yorgun? Ciddi anlamda daha önceleri de belirttim. Aslında şu an en enerjik olduğum zamandayım <laughs> diyebilirim. Sabah erken saatler. Ama bir yorgunluk hissettim ben. Ya ilişki içinde çok yoruldunuz. Hayat zaten değil mi? Çoğu konularda yorucu. Belki de karşı taraf. Eğer göremiyorsanız, bilgi edinemiyorsanız şu an yorucu koşullardan geçiyor olabilir. Ciddi anlamda öyle bir his geldi bana. Hadi bakalım. Şimdi bu kişi, aklınızdaki kişi. Tabii ki konumuza, sorumuzun cevabına geçmeden önce ne yapıyoruz? Anlık enerjilere bir bakıyoruz. Zamansızdır ve bu açılım her ilişki tipi için uygundur. Ancak şu var, bu açılımda yeni başlayanlar için tabii ki uygun değil. Yani hani sizi unuttuğum olayı olmayacağı için daha çok küstünüzdür, ayrısınızdır, ex partnersinizdir, ayrılmışsınızdır, ayrısınızdır dedim zaten. Yani sorun olan ilişki tiplerinde veya uzaklaşılmış olan ilişki tipleri için geçerlidir diyebilirim. Yani yeni başlayanlar için pek uygun değil. Evet, anda ne alemde bu kişi? Çakralarla geldi. Birinci çakra. Bir de sesim de o yüzden arkadaşlar biraz pürüzlü olabilir. Sabah mahmurlu. <laughs> Evet. Güven konusu çok sıkıntılı bu kişide. İnsanlara güven, hayata güven. Eylem kartı. İkinci çakra da geldi. Yedinci çakra da geldi. Of, çakralar. Bu kişi çok yönden tıkalı enerjiye sahip arkadaşlar. Taç çakra geldi. Yine ikinci çakra, sakral çakra geldi. Merkezinde bir eylem mevzusu var. Artık hayatla ilgili tıkanmış enerjiler var kendi güncelinde. Hayatında pek çok konu ilerlemiyor olabilir veya bu kişiye göre algı da önemlidir değil mi? İlerlemediğini düşünüyor olabilir. Çünkü temel sorunu güven.
Ve bir konuda mesela bir konuya başlıyor, gerisini getiremiyordur. İstikrar yok veya karar alamıyor bu kişi. Evet, eylemsel olması gerektiğini biliyor. Eyleme geçmesi gerektiğini biliyor, konu her ne olursa olsun. Fakat istikrar yok. Güvenle ilgili sorunları var. Bunun yanında evet, ikinci çakra böyle dürtüsel anlamda bir eylem istekleri de fazla, öyle arzuları var hayatla ilgili. Bunu dürtüsel olarak bile algılamadım. Genel kendiyle ilgili, hayatla ilgili yapmak istediği pek çok şey var. Eyleme geçmesini. Nerede hareket orada bereket mantığı vardır ya, aslında onun farkında. Fakat geçmiş konulara takılmış, dengesini bulması gereken birisi var. En sonda taç çakra çıktı. Böyle maneviyat, kendini sorgulama, iç dünyaya dönme gibi bir durum var. Fakat bu kişinin kendi güncelinde enerjileri tıkalı diyebilirim. Geçmiş konular daha çok. Dinlenme ve yenilenme sizinle ilgili. Yin yang, güneş, kişisel iyileşme ve mutluluk kapısı ve üçüncü çakra. Çakra da çakra. <laughs> Evet. Şimdi burada merkezde güneş var. Siz onun için aydınlık olan tarafsınız. Hayatının belki de aydınlık olan kapısısınız. Ona bakın, kapı derken bir iyileşmek istiyor. Aranızdaki durumu düzeltmek istiyor. Hatta bu tıkalı olan hayatında pek çok sorunun çözümü de sizsiniz. Bu geçmiş konu siz olabilirsiniz arkadaşlar. Uzun sürdüyse, çünkü açılım konumuz da o. Sizi unuttu mu? Şu an ne hissediyor dedik. Muhtemelen uzun süredir yine geçmişe bir parantez açıyorum. Geçmiş 3 gün önce de geçmiştir. 3 ay önce de, 3 yıl önce de. Kendinize göre alabilirsiniz. Evet, ben birbirimizi tamamlıyorduk. Düşündüğü zaman bunları idrak ediyor bu kişi. Benim güneşimdi. Aydınlık tarafımdı. Hayatımı aydınlatıyordun. Evet, beni iyileştirecek olan, şu tıkalı enerjiden çıkartacak olan da sensin. Ama bir karar vermesi gerekiyor sizinle ilgili. O kararı veremiyor sanki. Karar vermem lazım, yola çıkmam lazım. Çünkü sen beni tamamlıyorsun diyor. Ya tembellik yapıyor bu kişi arkadaşlar, ya da böyle inziva kartı var burada. Kendi iç dünyasına çekilmiş bir kişiden bahsedebiliriz. Çok tatlış, bakar mısınız? Romantizm kapısı ve iyileşme ve mutluluk kapısı. Yani bunun ikisinin de kaynağı sizsiniz. Evet. Hadi bakalım. Sizi unuttu mu? Net cevaplar ver. Unuttuysan unuttun. Çok pardon arkadaşlar, zil çaldı. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Şimdi ne diyorduk? Sizi unuttu mu? Şu an sizinle ilgili ne hissediyor? Net cevaplar ver dedik. Tarotlarımızı aldık. Bakalım ne diyecek? Burada sanki bir bitiş değil de bir dinlenme dönemi görüyorum ben.
Asa Kralı. Sizin adınıza karşı tarafa soruyorum. Onu unuttun mu diyorum. Kılıç Şövalyesi. Net cevap ver. Tılsım Uşağı. Asa Dokuzlusu. Kader Çarkı. Yok. Güzel. Burası çok net geldi. Deste altında da bakar mısınız? <laughs> Kupa Şövalyemiz var. İkisinin. Romantizm kapısı. Yani unutmuş gibi gelmedi bana. Bazı şeyleri erteliyor sanki. Hadi bakalım. Onu unuttun mu? Burçları söyleyeyim. Aslan burada. İkizler burada. Başak burada. Ve Yay burcu burada. Arka planda Balık burcu var. Evet. Kaos. Seçim. Siz başka birini mi seçtiniz ya da? Evet. Yargılama. Zaman. Evet. Ve ruh. Maneviyat kartını verdi yine. Ölçülülük. Yani burada dozla ilgili, yani şöyle söyleyeyim, bir şeylerin ölçüsü kaçmış olabilir veya temkinli olmalıyım, ölçülü davranmalıyım diyen bir kişi var. Şimdi cevapları alacağız tabii ki. Bütünsel okuma yapacağım. Unuttun mu? Şu an ne hissediyorsun dedim. Hisleri tabii ki. Arkadaşlar dediğim gibi burada bir mola dönemi var. Unutma değil de. Yani bir mola dönemi sanki tabii ki. Eyvah eyvah. Bu kart bu destede özellikle çok bakın kapı. Bunu göstermem lazım. O kadar çok kapı geldi ki. Alttan zafer kartı var. Kapı. İyileşme kapısı. Romantizm kapısı. Hepsi sizsiniz arkadaşlar. Yani arada bir yol bulmak, kapı açmak, aralamak, gelmek, böyle bir gündemi var. Bunu nereden aldım? Buradan aldım değil mi? Evet. Ama bir seçim. Bakın bu da ikisi de seçimle ilgili. Bir seçim yapması gerekiyor. Fakat bunu da yapamıyor, geriliyor sanki. Veya siz farklı bir seçim yapmışsınız. Farklı bir kapıyı seçmiş de olabilirsiniz. Aranızdaki duruma göre. Bu pardon altta idi. Şu yılan bir kaos yaratıyor. Kimmiş o yılan? Bakacağız. Yin Yang. Ay yine bakın kartlar. Bu arkadaşlar enerjilerin doğruluğunun kanıtıdır. Farklı destelerden Aynı kartların gelmesi, sen benim diğer yarımsın. Çok uyumluyduk seninle. Çok birbirimizi dengeliyorduk diyor bakın. Ne diyeyim daha? Tesadüf diye bir şey yoktur arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Buraya mı alacaktık onu, pardon. Aldıysam diğer kartı geri mi aldım acaba? Oraya kart aldım mı? Düğüm. Neyse, böyle olacağı varmış ve üzüntü. Ay, kartlar çok dönüyor. Mezar. Of. Bitiş, sonlanma, bir devrin kapanıp başka bir devrin başlaması. Mezara koyduk, artık bitti dediğiniz şey farklı bir şekilde tekrar gündeme gelir. Ama şu kartı bakın, karıştırırken nasıl yan döndü, beni al dedi değil mi? Hem de merkeze koyacağım bu kartı. Merak ettim, Hadi bu sırayı kapalı alalım. Şu da kendini gösterdi. Evet. Sizi unuttu mu? Unutma yok arkadaşlar. Yani net söyleyebilirim. Şu romantizm kapısını veriyorsa iş dünyasında, kupa şövalyesini veriyorsa duygularını kamufle etmiş birisi var. Bilinçaltına itmiş birisi var bakın burada. Odun çok stresli şu an. Stresten odun kırmak nedir? Stres kartıdır. Stresini farklı konulara odaklanarak atmaya çalışıyor. Hatta bu durum o kişiyi çok geriyor fakat kendini tutuyor. Yani ölçülü olmam gerekir diyor. Bu bitiş çok fazla etkilemiş. Hadi bakalım şu an ne hissediyor? Sizi unuttu mu? Asa Kralı, Kaos. Bunlar şu yılanla <laughs> görmüştük. Yılanın üstünde ne var diye baktım. Derinlerdeki bilgi. Arada bir düşmanlık var arkadaşlar. Evet, size eyleme geçmesi gerekiyor. Ben hatta şu kısmı geçmiş gibi aldım. Geçmişte böyle bir konu yaşamış olabilirsiniz. Eyleme geçmiş ya sizden ters bir tepki almış ve artık bu konuyu geri plana itmeyi tercih etmiş ya da burada bir yılan var. Şu yılanın üstünü örtmek istiyorum. Yılan var. Bu yılan nedir? Üçüncü kişi engelidir. Üçüncü kişiden kaynaklanan sorunlardır. Bundan dolayı bir kaos yaşanmış. Bu kişi adım atamamış. Potansiyelini ortaya koyamamış diyebiliriz. Ondan sonra bekleme sürecine girilmiş. Ya bu geçmiş gibi aldım ben. Geri plana gitmiş. Rüyalarında sizi çok görüyor bu kişi, onu net söyleyebilirim. Bu yılanla ilgili bir kaos yaşanmış ve eyleme geçmesini ya engellemiş ya da mevcut eylem başarıyla sonuçlanmamış. Sonuçlanamamış ve sizi bilinçaltının derinliklerine itmek zorunda kalmış. Bundan dolayı belki de bir bitiş yaşadınız. Buraya kart alalım değil mi? Kimmiş bu yılan? Yılanı örttüm özellikle şu yer. Bu destede özellikle çok böyle itici yapmışlar yılanı. Evet, yılanın sevimlisi <laughs> olur mu?
Nasıl ki de ön yargılı mıyız? Bazı kartlarda yılan şifadır. Zaman, en büyük düşman zaman. Arkadaşlar. Tılsım yedilisi. Evet. Zamana bırakılmış ve beklemeye geçilmiş. Yani bu yılan kim dedim ben? Aslında en büyük düşman diyor. Zaman diyor burada. Süreciniz çok uzamış. Adımlar atılamamış. Eylemler ertelenmiş. İşte üçüncü kişiler var ise üçüncü kişiler de buna tuz biber ekmiş diyebilirim. Daha da detaylandırmayacağım burayı. Çünkü ne kadar fazla soru enerjisi dağılıyor arkadaşlar. Net cevaplar almaya çalışıyoruz. Bunları kapalı almıştım. Kılıç Şövalyesi seçim. Seçim, kapı. Evet, kader tanrıçaları, kader çarkı yine. Bakın desteler hepsini birbirini destekledi. Çok güzel bir açılım aslında. Bu kişi evet sizin için savaşmak, size gelmek, adım atmak istiyor. Fakat ya siz başkasını tercih ettiniz arkadaşlar. Özellikle uzun biz uyumluyduk aslında diyor. Fakat siz başka bir yol, başka bir kapı tercih etmiş olabilirsiniz ve akışa bırakılmış durum. Yani akışına, kadersel süreçlere bırakılmış. Bu durumda bu kişiyi çok geriyor. Yani diyor ki ben adım atarım, eyleme geçerim, senin için savaşmak da isterim. Ancak sen tercihini başka tarafa kullandın, başkalarından yana kullandın, başka bir hayatı seçtin. O yüzden bu durum beni çok geriyor, çok sinirlendiriyor diyor. Ya da bu kişi biraz önce yılan gelmişti ya, eyleme geçecek. Eyleme geçmiş ya da eyleme geçme potansiyeli var. Arada üçüncü kişi engelleri var ise o kişiden kaynaklı. Yani onu mu seni mi? İşte ailem mi sen mi? İşim mi sen? Bunu kendiniz artık biliyorsunuz arkadaşlar. Laf kalabalığı yapmak istemiyorum. Başka bir kapı seçmiş, seçmek durumunda kalmış olabilir. Durum akışına bırakılmış ama bu kişi gergin, ne hissediyor derseniz, yani şey var ya, sorunu çözememe, bilinmezlik, çıkar yol bulamama durumu var sanki ve bu durum bu kişiyi çok fazla geriyor. Böyle bir eyleme, anlık eyleme de geçme potansiyeli var. Fakat sağlıklı bir eylem değil, onu söyleyebilirim. Ben ama eylemden çok sanki bu sizin tavrınız, sizin seçiminiz kadersel süreçlerinizi etkilemiş ve bundan kaynaklı olarak farklı bir yola gitmişsiniz. Dediğim gibi karşı taraf da olabilir. Nedense bu sefer siz olarak aldım ben. Bu durum bu kişiyi çok geriyor. Yoksa diyor ben senin için savaşırdım yani. Değilse burada yılan da çıktı. Üçüncü kişi karşı tarafta üçüncü kişi engelleri var ise burada bir seçim yapamamış ve akışa bırakılmış. Bu durumda bu kişiyi çok geriyor. Ben kolektif bir açılım olduğu için arkadaşlar bu şekilde anlatıyorum. Hangisi koşulunuza uyuyorsa, seçenek falan değil. Çünkü iki enerjiyi de ben burada net alıyorum. İlk söylediklerim daha barizdir ama. İlk aldığım enerji daha önemlidir. Onu da belirteyim. Tılsım uşağı, yargılama, Yin Yang çıkmıştı ve o. Evet arkadaşlar, merkezinde bir umutsuzluk var. Evet sen benim ışığımsın. Birbirimizi dengeliyoruz, birbirimizi tamamlıyoruz diyor bu kişi. Fakat yani burada yargılama konusu sadece sizin yargınız değil. Hep ne diyorum, toplum normlarına aykırı bir durum var ise siz başka yola gittiniz, o başka yola gitti. Belki de bazı arkadaşlarım için seneler geçti aranızdaki durumun üzerinden. Burada artık yargılanma konusundan çok korkuyor. Yani birbirinizi yargılamanın ötesinde, evet o da olabilir ama genel yargılardan da çok korkuyor. Bir oyun gibi bu. Çok zekice oynanması gereken bir oyun. Biliyorum ki ben burada mat olurum. Ben yenilirim. Bu oyunun üstesinden gelemem. Sizinle olan durum çok zor sanki. Koşullarınız çok farklı ve biraz burada demoralize olma durumu var. Yani ben bunun altından kalkamam. Çok evet sana adım atmak isterim, kesinlikle isterim. Hatta böyle dolaylı yollardan bir adımı bile gelebilir. Birbirimizi tamamlıyoruz ama yargılama durumu var dedi. Buna da hemen kart alalım, netleştirelim. Ben başkalarının yargılarından bahsettiğini düşünüyorum. Toplum normlarından bahsettiğini düşünüyorum. Yine de bir soralım. Soruyu açık kartlara tabii ki soracağız. Ölüm, Asa Şövalyesi. Burada tam tersi. Ölümün atı beyaz, üzerindeki kişi siyah. Burada at siyah. Kupa Kralı. Arkadaşlar evet toplum normları da var fakat burada şundan da bahsediyor. Eyleme geçmeyi çok istese de artık olmaz diyor. Ya çok zaman geçti bakın. Çok zaman geçti ya da siz onu işte uzun zaman geçti, çok bekletti. Başkalarının aklına uydu. Bundan dolayı bir pişmanlık da olabilir. Eyleme geçmek istiyorum. Aradaki durumu bitirmek istiyorum dese de Kupa Kralı geldi. Bazı arkadaşlarım için bir babadan kaynaklı bir engel olabilir. Ama çoğu arkadaşım için duygularını içinde bastırmış birisinden bahsedebiliriz. Duygularını içine atmış. Zaten olmaz ki modu çok fazla var. Tılsım Kralı. Yani kendini belki de yeterli hissetmiyor. Şişedeki mesaj düğüm, zaman. Evet arkadaşlar, karşılıklı olarak birbirinize çok yaralamışsınız. Bu kişi diyor ben de çok yaralandım diyor. O yüzden geri çekildim, zamana bıraktım. Çünkü diyor bu olaylar sanki beni aşar. Evet sen benim için iyi, tüm sorunlarımın çözümüsün. Ama hayatımda düğüm düğüm olmuş o kadar sorun var ki. Ara ara sizinle haberleşme isteği çok fazla ama bu kişinin arkadaşlar. Ya haber göndermiş, ulaştıramamış. Bazı arkadaşlarım için engelli olma durumu olabilir. Ya da böyle dolaylı yollardan bir şeyler ima etmiş. Çünkü şişedeki mesajda at şişeyi gelir mi gelmez mi mantığı var. Evet haberleşmek isterim seninle. Fakat o kadar ya çok zaman geçti ya da bu zamanla sorunlar daha da büyümüş olabilir. Farklı kişiler devreye girmiş olabilir. Farklı konular devreye girmiştir. Değişmişsinizdir uzun süreç geçtiyse. Değilse Burada bir açıklama yapıyor aslında size. Çok fazla aramızda engel var. Çok fazla sorun var. Sanma ki seninle haberleşmek istemedim. Haber göndermek istemedim. Fakat o kadar çok yorgunluklarım var ki hatırlarsanız en başta böyle bir yorgunluk hissi almıştım ben. Yorgunluklarım o kadar fazla ki ayakta zor duruyorum. Sorumluluklarım o kadar fazla ki zamanla bunlar sanki daha da arttı diyen, fakat seninle, sen benim iyileşme kapımsın. Haberleşmeyi de çok isterdim. Ya da böyle bir eylemi olmuş. Şuraya hatta yakın gelecek olursa olabilir ama biraz dolaylı geldi bana. Şu kısma bakalım. Kader çarkı, ruh, üzüntü. Burada ev gibisi yok. Arkadaşlar yani şurası biraz pasif geldi bana. Evet, siz onun evi gibisiniz. Evim sensin diyen birisi var. Maneviyatına yönelmiş. Çok üzgün. Sizi de üzmüş. Belki o demoralize olmuş o yüzden. Evindedir. Ya evim sensin diyor ama daha çok evinde zaman geçiren, pasif konumda kalan, yani böyle biraz güvenle ilgili, kararlılıkla ilgili sorunlar yaşayan birisinden bahsedebiliriz. Yani şu eylemi gerçekleştirme, yani böyle eylem istek var. Uygulama sorunlu gibi geldi. Bu durumda bu kişi strese giriyor. Yani biraz da kendini kasan birisi var. Bana yakışmaz ya da işte benim tarzıma yakışmaz, işte çevre koşullarına göre benim konumdaki birisine yakışmaz gibi gibi kendinize göre alabilirsiniz. Tabii ki ne yapacağız? Rumi'ye soracağız. Evet. Özellikle ben hani dedik ya sizi unuttu mu? Şu an ne hissediyor dedik. Eylemine odaklanacağım. Size bugün tek kart yok, iki kıyamadım. <laughs> Evet, iki kart alalım. Bir de <clears throat> şu an, tam şu an bu kişi ex partnerdir, 5 yıl, 3 yıl, 5 yıl olmuştur ayrılalı veya küstünüzdür, 3 gün olmuştur, 3 ay olmuştur, 7 bir hafta olmuştur. Kendinize göre alın. Şu an karşınızda olsa ne söylermiş size? Seninle ilgili gerçekleştirmeyi düşündüğüm bazı planlarım var. Evet, plan var. <laughs> Onda sıkıntı yok. Bazı planlarım var diyor. Zaten şurada da ondan bahsetti. Özellikle iletişim kurmak, özellikle bir eyleme geçmek. Yani kendini iyi hissettiği, yeterli hissettiği anda böyle bir planım var. Tabii ki planlar uygulamaya dökülür mü? Bakacağız. Değneklerin beşlisi. <clears throat> Topuz kullanın ve egonuzu parçalayın. Aa, evet, onu beklemiyordum bu açılımdan. Kadehlerin altılısı, ruh yaşama ve yaşayanı arzular, özü Allah'tır. Keşiş.
Benim yorumlarımı, yani sağ olun, çok güzel yorumlar yazıyorsunuz. Rehberlik etmeye çalışıyorum diye bunu defalarca söylemiştim. Ciddiye alıyorsanız şöyle söyleyeyim. Yani bu kişiden inşallah yanılırım. Bazı konularda yanılmak çok güzeldir. Çok mutluluk vericidir. Burada da sizi çok özleyen birisi var. Net. Evet, sizi çok özlüyor, sizi çok istiyor ama bu kişi eyleme geçer mi derseniz pasif gördüm ben arkadaşlar. Yani belki bazıları için özleme dayanamayıp dolaylı yollardan olabilir ama yani kendi iç dünyasına dönmüş birisini gördüm ben. Kırgınlıkları çok fazla var. Küskünlükleri çok fazla var. Belki de alıngan bir yapısı var. Özlüyor mu? Özlüyor. Ancak planları vardır. Belki de planlardan bahsetti. Fakat en azından enerjiler değişken, bu açılımı yaptığımız zamanlara yakın zamanlarda eylem kolektifin genel enerjisini yansıtır bu. Tabii ki istisnalar olabilir ama yok gibi. Sonra kızıp değişik yorumlar yazabiliyorsunuz, açılımdan çıkabiliyorsunuz. Net böyle sizi böyle ben vicdanen sorumlu hissediyorum arkadaşlar. Yanlış bir şeyler, yalan bir şeyler söylemeye asla kendime de yakıştırmam. Size de bu haksızlığı yapamam. Fakat bunlar bakın kalıcı değildir. Bunu bazen unutuyoruz. Değişkendir. O yüzden çoğu zaman sabah ve akşam açılımları falan yapıyoruz ya. Sabah anlık bile enerjimiz değişebilir. Öyle bir şey olur ki hiç düşünmediğimiz bir şey yapmaya karar veririz. Hiç aklımıza gelmeyen bir arkadaşımızı görürüz, enerjimiz değişir gibi gibi. Neyse, uzatmayayım. Aha, size bu kişiyle ilgili tavsiye. Her adımda bir tuzak vardır. Fazla cesurca ilerlemeyin. Bakın bu kişi pasif. Sizi çok bunaltmış olabilir. Çok özlüyor. Karşılıklı bir özlem olabilir ama dikkat dedi. Dikkat. Dikkatli olun bu kişiyle ilgili. Adım atarken bana göre adım atmayın. Yani tuzak illaki böyle çok tehlikeli bir tuzak olması gerekmiyor ama sizin kalbinizi kıracak bir tuzak da olabilir. Kalbinizi paramparça edebilecek bir durum da yaşanabilir. Tuzak derken bazıları tilki çıkmadı ama bilinçli böyle bir yapı içine de girmiş olabilir. Sizi harekete, eyleme geçirmek için dikkat dedi. Herhangi bir konuyla ilgili olarak, yani aklınızda olan, tekrar söylüyorum, günlük hayatınızla ilgili, annenizle, babanızla, sadece şunu niyet almayın arkadaşlar bu karta. Sağlıkla ilgili konular niyet almayın. Asla ben onu niyetimi almıyorum. Ne çıkarsa çıksın doğru değildir zaten. Sağlık geçerli değil ama işte kariyerle ilgili, işle ilgili, günlük hayatınızla ilgili beklediğiniz bir şey vardır. İşte yolculuk yapacaksınızdır falan, buna benzer şeyler. Enerjisi, yani o konuyla ilgili bir öneri. Değneklerin süvarisi. Çok güzel bir kart geldi. Eli sevinir ve isteklerini yerine getirir. Ne diyeyim? Aldık, kabul ettik. Yani geliyor. Hem de koştura koştura, hem de çok kısa bir zaman diliminde isteğiniz her neyse gerçekleşiyor dedik. Aldık, kabul ettik. Görüşmek üzere.